Selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz de iyiyiz şükür. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Aldık eşeğimizi, kadifeyi, düştük yollara Yasin'le beraber. Dağa gidiyoruz. Dağda bir işimiz var. Biz de baktık son videolarımızın hepsi evde olmuş. Bir dışarıda video çekelim dedik. Hem de orada baraj gölü var. Orada bir çay içelim dedik. İnşallah orada bir çay içeceğiz.
Eşeğin işi var işi.
Evet, gidiyoruz. Dün gece yağmur yağdı. Kar yağacak sandık, sevindik. Ama maalesef yağmur yağdı. Biz burada hala yaz gibi. Şu an karlar olması lazımdı. Buranın bembeyaz olması lazımdı. Ama hala yağmadı ya. İnşallah yarın zamanda.
Ya, abi ben Teo gideceğimde Kasım'ın yirmi kaçıydı bilmem. Sınava bir gün kaldıydı. Akşam bir başladı, şu kadar olduydu. Ben Teo'ya gidemedim.
Şimdi hiç.
Sonra telafi edildim. Şimdi ocağa gelecek hala kalmadı. O sene ama buralara falan çıkıyordu.
Şimdi yok bakın.
Sene de hani hiç karatacak yer kalmadıydı abi.
Hmm, bir ara damdan biz damdan direkt iniyorduk karla. Merdiven yaptık kardan.
Ön tarafı var ya arkadaşlar, oradan direkt iniyorduk aşağıya. Onlar falan bir çekebileceğini abi ne komik abi. Şimdi ya.
Güneş bir gidiyor bir geliyor, bir gidiyor bir geliyor. Ama bugün falan resmen bir bahar havası var ya.
Kuşlar da uçuyor.
Böyle yaşaması güzel ama yazın sıkıntı olacak. Karın yağması lazım, suların coşması lazım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar telefonu karıştırırken bir özellik buldum. İki kamerayı da aynı anda gösteren bir şey varmış. Nasıl olur? Bir deneyelim dedik. Sizce nasıl böyle? Hem beni önden hem de Yasin'i görebiliyorsunuz. Evet, yolculuğumuza devam ediyoruz. Bakın bahçelere kuş bakışı bakabiliyoruz buradan. Aşağıdaki hep bizim tarlalar. Buradan daha doğru gideceğiz biz şimdi. Şu bakın Kadife ile Yasin.
Oo vallahi bugün sıcak resmen ya. Şuradan aygır tarafı mı? Aygır tarafı da orada. Dağların arasında da bir göz gösterecek yer bulamadım. Heh, şurası açık. Hatta diğer komşumuzun davarı var şu an orada.
Buradan iyi gözüküyor abi işte.
Nerede? Geliyor.
Bak buradan her taraf gözüküyor.
Ha, burada açıklık varmış. Görüyor musun? Dağlardan elektrik telleri gidiyor. Oraları nasıl nasıl çıkardılar artık?
Nereye gidiyor?
Bilmem. Şuraya da menekşe bahçesi yapmışlar. Bizim inekler otluyordu. Bir an önce büyüseler de bari güzel bir yer olsa. Şurada da şey var, bizim Delali. Taş şeklinde, aman adam şeklinde bir taş var. Onun bir efsanesi var. Evet, babamın izlerini bulduk. <laughs> Burada ama burada yok.
Burada var bak.
Tırmandık, dağa gidiyoruz. Bizim yayla yollarını da görün. Bizim taraftanki yolları.
Burası araba yolu, oradan da inekleri götürdüğümüz yol.
Buradan da yaya eski yol. Şu görüyorsunuz. İneklerle Yasin şu dağı aşmıştı. Biz de küçükken çok aşardık o dağı. Her gün, her gün giderdik. Hatta ben bayağı bir bire ikiye giderken cuma günü tatil olunca bütün çocuklar toplanıp giderdik. O dağa tırmanırdık. Karşıdaki dağa. Şurayı. Oradan yaylaya giderdik. Çok zevkli olurdu. Yasin hiç o anları yaşayamadı herhalde.
Ben yaşayamam.
Sen varken gitmeydi.
Arabayla yükümüzü atıyor.
Ya çok zevkli olurdu. Benim e ebem yaylada olurdu o zaman. Ben onun yanına gidiyordum tatilde. Çocuklarla oynardık. Güzel olurdu yayla.
Benimkinde de arkası açık arabaya doluşurduk cuma günü. Öyle giderdik sonra.
Ben de bir iki kere anca gitmişimdir öyle. Ama eskiden herkes oradan beraber gidermiş.
Şimdi iki üç kere
Araba fazla olmayınca.
He. Eskiden günde bir iki kere gidip geliyordu.
Arkadaşlar bakın şuradan falan suların şimdi şırıl şırıl akması lazımdı. Su mu yok. Buralarda inek güderdik biz çocukken. Babamla gelirdim hep. Şurada bir kuyu vardı hatta. Belki hala duruyordur. Oradan kapanmış mı?
Kapanmış abi ya. Bir, bir baktım.
Tüh.
İkinci
Oradan su çıkarmaya çalışırdım. Suyla oynamaya çalışırdım. Bizim inekler torpil geçerdim. Onlara su vermeye çalışırdım. <laughs> Babamla gelirdik.
Ulan adı sevgi.
Bakın şurada yeşillik var, söğüt möğüt var. Şuraya geçeyim mi? İşte burada inekleri hep düz diye burada yayıltırdık. Bakın yolun kenarı burası. Burada normal. Şimdi şu an ne güzel sular aksaydı çok güzel olabilirdi buralar. Köstebekler hep kazmış buraları. Köstebek midir? Artık bir tane daha var köstebeğe benzeyen bir şey. Burada köstebek diyorlar da köstebek değil. Gözleri falan açık. O da hep böyle kazıyor. Çamur olmuş dün buralar. Dün yağmur yağdığına. Kuyu nerede la?
Bir çekelim.
Kuyu nerede?
Su doldurmadık da şurada
Barajdan ne oldu? <laughs>
unuttum çekeceğim de.
Suyu unuttuk ya. Akardır oğlum, sergideki su akmıyor mu?
Şurada çarpmıyor dedi.
Allah Allah, ne değil he? O su hep akardı.
Yayla suyu
Vallahi susuz kalacağız, çay içeceğiz diye çıktık da. <laughs> Buluruz, yolakta molakta yok mudur? Nasıl? Tertemiz su ne olacak? Kuyu neredeydi ya?
Şurada lan. Buranın dibinde. Sel
Kuyu da var mıdır? <laughs>
yok. Ne doldurmuş bilmiyorum. Eskiden ne güzeldi ya.
Bakın buralardan su akardı, söğüt ağaçlarıyla. İnşallah bağırın bari. Böyle hem söğütler açar hem sular. Şey,
Bak yok, kırık kalmış.
hem de şeyler olur da. Hangi?
Oraydı işte önün.
Önümde mi?
Şu ağacın dibindeydi bu.
Hani kuyudan hiçbir şey kalmamış. Vay.
Bak. Selden kapanmış.
Burada bir yerde kuyu vardı. O bile kaybolmuş. Tüh.
Ne olurdu yazın, her zaman.
Abi yukarı taraftan su akardı.
Kuşlar ötüyor. Nerede? İşte yolakta su vardır az Yolakta olurdu ya hep.
Ama şey.
Evet. Yolculuğumuzun son noktasına yaklaştık. Rüzgar da esmeye başladı ya. Güneş gidince hava soğukmuş. Şöyle manzaraya karşı bir alayım.
Yavaş.
Burada işte şu çeşmede su vardır diye umduk. Ve umduğumuzu bulamadık maalesef.
Çay içemedim.
Bulacağızdır ya.
Çay yok.
Bak bura diğer bizim Bozkır'a giderken gibi Çağlayan, Çat eski adı Uğur kasabanın yaylası var şurada.
Olmazsa Kadife'yi babamızda.
Şuradan oraya gidiyor direkt. Şuradan bizim köye iniliyor.
Burada asfalt var.
Burası asfalt da şu aralar bozulmuş sudan, selden. Bu çeşmede su yok. Ya artık şu aşağıda yolak vardı.
Eskiden hep akar.
İnşallah. Bakın şu arada şu an
Gözüm ödü yok burada ya. He? Ayıp değil mi? <laughs>
<laughs> kaldık. Evet arkadaşlar, sonunda baraj gölüne geldik. Hatta şu karşıda da balık tutanlar var herhalde de yağmayınca buranın suyu bile azalmış. Biz de içecek suyu bulabildik şükür. Bir çeşme varmış. Az da olsa akıyormuş. Ama su buz gibi yani, şu an elim dondu. Şurada güzel bir yer bulup çayımızı içelim. Manzaranın tadını çıkaralım.
Kuraklıktan.
Hem işimizi yapalım. Bakın şuralarda falan su olması lazım.
Kuraklıktan nasibini almış burada. Şu görmüş olduğunuz yerin yukarı tarafına oradan çıkıyordu su. Bu sene daha oraya da indi. Önceki senelerde barajın boyunu yükselttilerdi. Su iyi var diye çoğaldı diye. Yaptıklarından fazla akmaya başladıydı. O üstünden akıyordu. Şimdi o şey yağmayınca oraya da
Şu kuru kuru ağacın oraya durabiliriz.
ama kaybettik. Neydi? <laughs>
Orada ağaç bulacak herhalde. Bakın şuralarda falan su varmış. Şu ağaçların köklerinden belli. He?
Bak karanlık gibi.
Bakın beyaz. Bakın şu ağaçların hizasındaymış su. İnşallah yağar da çoğalır tekrar.
Haydi barajın içinde yüzdü.
<laughs> Barajın içindeyiz şu an.
Ya şimdi.
<laughs>
Eskiden kafamızın üstündeymiş.
Vay be, bu kadar o zaman. Bak şurada da ev var abi, ne güzel lan.
Oh.
Ta orada göl manzaram. <laughs>
Vallahi. <laughs> Bakın adam daha ev yapmış. Asıl dağ evi.
Kızım. Buraya.
<laughs>
İyice bak karanlıkta kızım.
Kızımı gezdirdik. Biraz yorulmuştur ama o geçsin, iyi olur. Ahırda durmaktan iyidir değil mi kızım karanlıkta?
Nereye gitti?
Oramı yakacağım. Bu kenara yakalım ya. Yakın olalım suya, manzaraya.
Abim buraya geldi. Buraya geldi. Buraya
Şu ağacın orada duralım. Kar olsaydı bura şu an çok güzel olabilirdi. Şuralar karlı, ne güzel. Evet arkadaşlar, çayımızı koyduk.
İstiyor mu kardeşim? Böyle yapma. Çıkartmalı. Kızım. Neyse ya. Hala.
Lan dipsiz göle getir lan.
<laughs> Şimdi, orada da balık tutanlar var. Ya şimdi yürü şuradan bir olta yapalım, <laughs> biz de tutalım. Şöyle bir balık kızartalım. Oh. Balık azalmıştır ya. Baksana ta nereden nereye inmiş su. Şu ağacın boyundaymış arkadaşlar.
Ya bak ya.
Görüyor musunuz? Ağaç full beyaz.
Ne güzel abi video çekiyor. Salladı.
<laughs> Kadife kızı, manzara güzel mi? Bak senin yemeğini de verdik ama oynaşıyor o.
Reklama atacağım.
Şuna bak, oynaşır.
Ya.
O şuradan güneşle çok güzel gözüküyor.
Şöyle videoda aldım.
Yani.
Bağlar. Halife ovada büyüdün arkadaşlar suya bakıp döndü. Burası ya de. Ben böyle bir yer görmedim.
Evet arkadaşlar, bizimkiler orada. Şöyle ışıl ışıl suyu çekmek için buraya geldim. Güneş vurunca ne güzel gözüküyor. Evet. Çayımız demli aman <laughs> kaynadı. Fokur fokur kaynadı.
<laughs>
Soğuktu baya. Çabuk kaynadı, şaşırdım. Hadi demleyelim.
Ama bu işin ustası abi çoban olmuş.
Babam dağlarda çay demlemenin kolay yollarını bilir.
Kar yağdığında bile kar yağdığında bile ateş yakar çay.
Onu yağarsa gideceğiz de bir gün babamla dağa çobancılık yapacağız da. Kar yağmadı.
Yağmadan da gidecek. Ben, ben kendi kendime ödemedim ki.
Az atmayaydın. Açık olmasaydı.
Ne? Ben işte ben öyle.
Neyse tamam, su yok. Tamam atma, su yok. Acı olursa olmaz. Tamam atma.
Adam biliyor ya.
Ben ayarlayı unuttum ya.
Bak bakayım bir.
Tamam oğlum.
Tamam mı iyi? Ben demli severim çay. <laughs>
Hı hı.
Oğlum de.
Tamam ya atma, su yok.
Tamam atma bak şimdi de.
<laughs> Vallahi su yok. Sadece açık olmaz. Kızım seyret manzarayı. Ye yemeğini verdim bak. Sen de.
Aman verdik de manzaradan alamadı gözünü.
<laughs>
Yakmaya.
Atayım mı?
Kat. Çayımız çökmüş. Böyle hepimiz çıkalım diye kamerayı biraz uzağa koyduk. Çay doldururken çekemeyiz.
Neyse.
Azığımız da soba ekmeği.
Anam.
Allah ne oldu lan?
<laughs> Odun patladı. Vallahi içim karnım bağırmaya başladı.
Yasin acıkmaz dedi. Bir şey al, ben patates alalım, bir şeyler alalım dedi. Şimdi de acıktım diye şey yapar. Şu dayılardan git bir balık işte.
<laughs> Aslında komşuluk yapsalar verirler ama bunlar pek bir iyi değiller galiba.
Dayılar da şu video çekerken söylediler.
Utanmazlar. Zaten arkadaşlar kötü birine benziyor. İçkici tiplere <laughs> benziyor bunlar. Ondan. Gel kızım.
Neyse gofretler ikiyi bölüşür ve yeter bize ya.
Kalife.
Manzarayla doyuruk karnını.
Kalife kendini manzaradan alamadı arkadaşlar. Saman filan yemez.
Öyle gölü seyreder. Ya sevindi ya da benim burada ne işim vardı.
<laughs>
Baba sen al. Ne kadar aldı?
Evet, işte çekin. Ne diyorum?
Bak güneş de sıcacık geldi ha.
Burası boşken babam gibi buradan davar ayırırmış.
Çatı da var kat kat.
Çat yani o şuranın altı şu aşağısında başka bir kasaba var.
Oğlum.
Ee, biz de davarlarımızı onların davarlarına sürüsünde katıyormuşuz. Bak buraya gelip daha köyden davar ayırıyorlarmış.
Yazlar.
Sanki ben bir hatırlar gibiyim. Ben var mıydı mi? Yok ama çat çat değil de soğutun ne yapar yani.
Ne zaman yapıldı?
Çatı. Sortunda ayrı kavar. Yerine.
Nasıldı be buraya eskiden baraj yapılmadı?
Dostlar vardı. Neler vardı bak.
Altından su çıkıyormuş buranın.
Ben yirmi beş
Şuna. Çıldırdı Kalife.
<laughs> Ben onu yemeyeceğim. Şunu bir çekin. Bir seyredeyim der herhalde.
<laughs>
Orada da eski çardak var. Orayı da
Ya duman mı gitti?
Bakalım mı?
Ne?
Bakalım mı? Bakalım mı? Yok musun?
Çek ya, niye üşüyorum?
Üşümeyiz ne diyorsun?
Yanıyor hava. Kamera çeksin diye ateşin bu tarafına geçtik. Hepimiz alsın diye.
Bu sefer duman bizi bırakmaz.
Bilmem.
Bana geliyor. <laughs>
<laughs> Şimdi şişeyi dolduracağız şimdi.
Öyle bitti. Ben mi içelim?
Arabalar gidiyor yayla yayla. O yayla bayağı iyi gelişmiş. Evler falan iyi. Kışın mışın gidiyorlar zaten de o köy mahallesi sayılıyor bir.
<laughs>
Eskiden kasaba olan şimdi köy olan bir yeri. O yüzden asfalt falan iyi.
Asfalt var, e, şey, evlerinde su var. Çöp kamyonu gidiyor haftada.
Yani bizim yayla gibi değil.
Köy sayılır ama yaylada.
Hı.
Tamam.
Ah. Gofretle doyarız.
<laughs>
Şey al yeseydim. Şey doldurdum da.
Çeşme de varmış buranın altında ya, öyle mi?
Şurada çeşme var.
Çeşme falan kalmış arkadaşlar suların altında. Mezar varmış.
Evler var doğru.
Kimin mezarı var?
Eski. Ne bu mezar?
Bayağı tarihi. Şu eve biz gidelim de oradadır abi. <laughs> Bak orada da var.
O dibinde var lan, eve gidelim.
Orada da var. Her yerde var.
Şu ev isteyelim. Şuradan ev daha yine.
Allah.
Ya var.
<laughs> Çek. <laughs>
Çek. Arkadaşlar çayımızı içtik. Küçük pikniğimizi de yaptık. <laughs>
Kadifeyi de yaptırdık.
Evet.
<laughs>
Gidiyoruz, babam orada. İneklerin çok sevdiği ot gibi bir şey var. Ondan yapıyoruz. Onu ye, samanı çok daha iyi rahat diyorlar. Onu yapınca seviyorlar onu.
Yem kadar seviyorlar.
Yem gibi. Şimdi onu yükleteceğiz. Ve eve gideceğiz. Bu videomuzdan da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Böyle keyifli, eğlenceli bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.